Herkese merhaba. Bugün sizlere nakit portföyümü nasıl yönettiğimden, dünyada ve ülkemizde nasıl makro gelişmeler beklediğimden ve buna göre nakit portföyümü hangi araçlara hangi yüzde ile dağıttığımdan bahsedeceğim. Temettü videolarının altına şöyle yorumlar geliyor. Bu temettü hissesi iyi gitmemiş. Ben başka bir yatırım aracı aldım, çok daha iyi kazandım gibi yorumlar yazıyorlar. Elbette ki farklı dönemlerde farklı yatırım araçları daha iyi gidecektir. O yüzden de paranızı bir portföy olarak yönetmeniz gerekiyor. Paranız 10 bin lira da olsa, 1 milyon da olsa bu bir kafa düşünce yapısıdır arkadaşlar. Bu çok önemli. Zengin olmak istiyorsanız buna sahip olmanız gerekiyor. Param az, ben tek bir yatırım aracına koyayım derseniz evet, yüksek riskiniz var, getiri potansiyeli var ama yüksek kayıp riski de var. Ve yüksek bir kayıp yaşarsanız belki senelerce paranızı eski alım gücüne kavuşturamayabilirsiniz. O yüzden portföy olarak yönetmeniz çok önemli. Gelecek gelişmeleri de biraz tahmin edip ona göre pozisyon almanız, riskleri dağıtmanız, risk kazanç dengesini sağlamanız çok önemli. İşte bu yüzden ben de kendi paramı bir portföy olarak yönetiyorum ve bunu senelerdir yapıyorum. İşte paran arttı o yüzden öyle yapıyorsun diye düşünenler olabilir. Hayır. İlk birikimlere başladığım zaman bile ufak miktarlarda olsa ben paramı dağıtarak yönetiyordum. Ben kendi varlıklarımı ikiye ayırıyorum. Duran varlıklar ve nakit varlıklar gibi bakıyorum. Bu videoda anlatacağım aktif yönettiğim kısım nakit varlıklar. Dünyadaki, ülkedeki gelişmelere bakarak, tahmin ederek aktif yönettiğim kısım nakit varlıklarım oluyor. Duran varlıklar ise kısa vadede bir sene içinde satmayı düşünmediğim varlıklar olarak bakıyorum. Önce duran varlıklardan bir hızlıca bahsedeyim. Duran varlıklarım arasında gayrimenkul yatırımım var. Bir de şu an tam zamanlı çalıştığım kendi girişimim var. Oradaki payım var. Bu ikisi benim için duran varlık oluyor. Çünkü önümüzdeki bir sene, iki sene bunları satmayı düşünmüyorum. Nakit kısım ise daha aktif yönettiğim varlıklar. Elbette burada sık alım satımlardan bahsetmiyorum. Mesela maaşınız yattı. Oradan bir kısmı birikim yapacaksınız. Bunu hangisine yatıracaksınız? Hangisindeki yüzdesini arttıracaksınız? Bundan bahsediyorum. Yani yüzdeler ile oynamaktan bahsediyorum. Belli bir yüzdeyi şu yatırım aracına, belli bir yüzdeyi borsaya gibi dağıtmaktan bahsediyorum. Tabii böyle portföy yüzde dağıtabilmek için ülkedeki, dünyadaki gelişmeleri takip etmeniz gerekiyor ve kendi düşüncenizi oluşturmanız gerekiyor. Burada kimse önden neler olabileceğini tahmin edemez. Herkes sizin korkularınızı oynayarak, korkutucu başlıklar atarak işte paranızı şuraya yatırın, buraya yatırın diye sizi çekmeye çalışabilir. Siz bunları okuyun, izleyin ama kendi düşüncenizi oluşturun ve portföyünüzün yüzdesini de buna göre ayarlayın. Tutabilir, tutmayabilir ama portföy yaparsanız, riski dağıtırsanız tutmasa bile kazanma şansınız var. Tutarsa daha da çok kazanabilirsiniz. Elbette ben de birçok kaynak takip ediyorum. Yerli, yabancı birçok kaynağı izliyorum, okuyorum ve sonunda da kendi düşüncelerimi oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi sizlere bunlardan bahsedeceğim.
Bildiğiniz gibi özellikle dünya savaşlarından sonra dünyadaki liderliği Amerika devraldı. Dünyanın rezerv para birimi dolar oldu. Amerika'dan önce de başka bir ülke dünyada liderdi. Rezerv para birimi farklıydı. Yani bunlar değişebilen şeyler, sürekli aynı kalacak diye düşünmemek gerekiyor. Amerika lider olduğunda yaptığı bir şey de global kuruluşların merkezlerinin Amerika'da olması. Mesela Birleşmiş Milletler, işte ülkelere kredi veren IMF gibi birçok kuruluşun merkezi Amerika'da. Dolar göndermek istediğinizde SWIFT sistemi Amerika'nın kontrolünde. Yani Amerika aslında ipleri elinde tutmaya çalışıyor. Bu düzeni sürdürmek istiyor elbette. Çünkü dolar gücünü yitirirse, Amerika'da bu kadar yüksek borçla hayatına devam ederse elbette ki bir noktada sıkıntı yaşar. O yüzden Amerika bu düzenin devam etmesi için elinden geleni yapacaktır. Karşısında da yükselen güç Çin var. Çin büyüme hızıyla bir noktada ekonomik, askeri ve teknolojik olarak Amerika'yı yakalayıp geçecek diye öngörülüyor. Amerika da elbette bunu engellemek isteyecektir. Ukrayna Savaşı ile beraber Amerika Batı'yı belli bir oranda konsolide etti sayılır. Askeri harcamalarını da arttırmayı başardı. Arada kaçaklar oluyor mu? Evet. Mesela Fransa Başkanı en son Çin'e gittiğinde belli açıklamalar yaptı. Ama burada artık Batı'yı konsolide olmuş diyebiliriz Rusya ve Çin'e karşı. Şimdi bunun bir sonraki adımını ben Asya'da görüyorum. Zaten Amerika o bölgede belli hareketler yapıyor. İlla Tayvan olmak zorunda değil. O bölgede işte Japonya, Filipinler, başka ülkeler de olabilir. Orada aynı Ukrayna benzeri yerel bir savaş ile Çin'in uzun sürecek bir savaşa çekileceğini düşünüyorum. Aynı Ukrayna'da yaptıkları gibi Çin'in de orada belli askeri, ekonomik harcamalar yaparak Çin'in zayıflatılması bence Amerika'nın planları içinde. Çin çok büyük bir ülke, nüfusu çok büyük. Eskiden mesela büyüme hızı yavaşlayınca emlak şirketlerinin nasıl batabildiğini gördük Çin'de. Hani Çin de hiç yenilmez değil, onun da kırılganlıkları var. Eğer ekonomik olarak uzun bir savaşa girerse kendi içinde zorlanabilir. Büyüme hızı düşerse, ekonomik olarak insanlar sıkıntı yaşarsa o büyük nüfusta elbette ki belli işte ayaklanmalar, gösteriler, ayrılmak isteyen gruplar, etnik gruplar, bunların hepsi ortaya çıkabilir. Çin zorlanabilir. Ben Amerika'nın da o yüzden yine Asya'da aynı Ukrayna benzeri bir savaş çıkartacağını düşünüyorum. Tabii Çin de buna karşı hamlelerini oldukça hızlandırdı. Yıllardır birbirlerine düşman olan Suudi Arabistan ve İran'ı bile bir araya getirmeyi başardılar. Bu gerçekten inanılmaz bir gelişme. Sadece Orta Doğu değil, dünyanın birçok yerinde, Güney Amerika'da, Afrika'da Çin'in etkisi görülmeye başladı. Ticarette doları kullanmamak üzerine de adımlar atıyor. Birçok ticari anlaşma yapıyor. Burada karşılıklı iki ülkenin para birimi kullanılıyor. Tabii bütün bu hamleler aslında Amerika'yı dünyada zayıflatmaya yönelik. Dolar kullanımı düşerse, Ve ülkeler birbirleriyle barış içinde ilişkilere geri dönüp daha ticaret odaklı yaklaşıma dönerlerse elbette ki Çin'in eli güçleniyor. Çin de burada Amerika'ya karşı hem ekonomik hem de ülkeleri bir araya getirerek o da bir blok oluşturmaya çalışıyor. Yani özetle dünyada büyük dönüşümlerin bence başındayız. Ama şöyle düşünmeyin, bu dönüşümler hemen bir sene iki senede olacak. Ben bütün paramı hemen altına koyayım, işte kendimi sağlama alayım diye bence bir durum yok. Bu bir süreç. Bunlar bence yıllar alacaktır. Ve illa böyle olmak zorunda değil. Belki farklı gelişmeler olur. Bu dediklerimin hiçbiri olmayabilir. Bunlar tamamen birer tahmin. Ama ben bu tahminlerin ışığında kendimi şöyle bir korumaya alıyorum. İşte dünyada dolar belki zayıflarsa veya farklı bir para birimi yükselişe geçerse para birimlerinden bağımsız olarak değerini koruyabilen metal emtialar, özellikle işte altın ve gümüş gibi metal emtialara nakit portföyümün belli bir yüzdesini ayırıyorum. %10'u benim portföyümün şu an metal emtialarda yer alıyor. Dünyadaki gelişmelere göre bu yüzdeyi arttırabilirim veya azaltabilirim. Tabii tek emtialar metal emtialar değil, tarımsal emtialar da var. Özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra tarımsal emtiaların fiyatları çok hızlı artmıştı hatırlarsanız. Son zamanlarda bu fiyatlar geri düştü. Ama çok kırılgan bir düzenden bahsediyoruz. Tahıl anlaşması sürekli uzatılıyor ama bir noktada uzatılmazsa ne olacak? Çin ve Rusya da emtia zengini ülkeler. Bu ülkelerde yeni bir sıcak çatışma olursa bu ülkelerin komşu topraklarında yine emtialar pahalanabilir. Yeni bir dalga gelebilir. Ben bu yeniden emtiaların pahalanma dalgasına karşı da kendimi korumak istiyorum. O yüzden nakit portföyümün %10'unu da tarımsal emtialarda tutuyorum. Portföyümün bir diğer kısmı da Amerikan borsalarında, özellikle Nasdaq'ta. Ülkemizde dolar belli bir baskı altında tutuluyor. Hızlı yükselmesine izin verilmiyor. Amerika'da da Fed faiz arttırınca borsalar hızla düştü. Çünkü yıllardır böyle faizlerin sürekli yükseltilmesine alışık değiller. Ama baktığımızda, daha uzun vadeye baktığımızda Amerika'da faizler hala düşük. Tek hanede faizler var. Bu da borsalara aslında istediği bir ortam. Fed faiz artırsa bile elbette ki bir noktada bu sene içinde duracak. Ve durduğu anda bu borsalarda ben bir rally bekliyorum. Özellikle Nasdaq şirketleri çok cezalandırıldı. Teknoloji şirketleri de son zamanlarda işten çıkarmalar yaptı. Yani karlılığını artıracak aktiviteler yaptı. O yüzden ben Nasdaq'ta hem dolara bakarak hem de Amerikan borsalarının son bir sene içinde düşüşüne bakarak buralarda pozisyon almayı uygun görüyorum. Portföyümün %20'sini de Amerikan borsasında tutuyorum. Nakit portföyümün %60'ı ise Türkiye borsasında. Türkiye borsasındaki resmi de ben şöyle görüyorum. Geçen sene bir noktada şöyle bir karar aldılar. KKM'ye çok para gidiyor ama dövize de gitmesin. Ne olabilir? Borsa. Borsa ucuz, güzel şirketler var. Hem borsadaki yatırım sayısının artması ülkenin gelişmesi için de faydalı. Aslında kağıt üzerinde mantıklı bir plan.
Ama borsa bence bu hacmi karşılamakta zorlandı. Oldukça hızlı yükseldi. Hızlı yükselişlerden sonra tabii ki düşüşler de oldu. Buradan zarar edenler oldu. Borsa bu KKM'den buraya yönelten trafiği bence karşılamakta zorlandı. Yeni halka arz eden şirketler oldu. Yeni açılan hesaplar oldu. 4 milyon üzerine çıktı yatırım sayısı ama yeni gelenlerin çoğu da ne yazık ki halka arzlar için geldi. Bu böyle olunca bence borsa bunu kaldırmakta zorlanınca şimdi plan değişti. KKM'deki faiz limiti geri kaldırıldı. Para yeniden oraya akmaya başladı. Bunu zaten KKM'deki yükselişlerde görebiliyoruz. Tabii borsanın da çökmesine izin vermek istemediler. Ziraat portföy, BES gibi farklı yöntemlerle borsayı belli bir seviyede desteklediler ki bu da aslında yapılması gerekendi. Ama özellikle borsanın o arkasındaki rüzgar, hızlı yükselmesini sağlayan ortam şu an bence yok. Seçime kadar da olmayacak. Belli bir yataylıkla devam edecek diye düşünüyorum. Böyle dönemler, yani borsanın yataya girdiği dönemler aslında hisse toplamak için güzel fırsatlar sunuyor. Şimdi tam böyle birinci çeyrek bilançoları gelecek, bazı şirketler iyi gidecek vesaire. Onlar gelip şirketler hareketlenmeden önce orta vade için pozisyon almak için güzel bir dönem bence bu dönem. Seçim sonrası yeni bir hikaye olabilir. Bunu şu an öngöremiyoruz. Seçim sonrası ortama göre karar verilecek. Ama elbette borsaya yeni bir hikaye bir noktada gelecek. Ben o noktada da rally'nin özellikle holding ve bankalardan başlayarak daha sonra borsa geneline yayılarak devam edeceğini düşünüyorum. Ona göre de ben şu an toplama dönemi olarak görüyorum. Şirketleri analiz edip çalışarak portföyümü şekillendirmeye çalışıyorum. Bu bahsettiğim yatırım araçları dışında da işte Bitcoin gibi, belki işte fon bulucudan girişimlere yatırım yapmak gibi farklı yatırım araçları olabilir. Benim portföyümde yoklar. Sizin olabilir ama şunu söylemek istiyorum. Bitcoin veya girişimlere yatırım yapmak oldukça yüksek riskli bir olay. Ama zaten yüksek riskli olduğu için de yüksek getiri potansiyeli var. O yüzden bunu bilerek aslında bunlara yatırım yapıyorsunuz. Ama bence portföyün %5'inden 10'undan daha fazlası buralara konmamalı. Şunu unutmayın ki girişimler yatırım alıyor. O parayı bir sene, 1,5 sene içinde hızlıca harcıyorlar. Öyle sürekli kar eden, büyüyen normal şirketler gibi düşünmeyin girişimleri. Girişimlerin tek amacı çok hızlı büyümek. Çok hızlı büyümek için de hızlı olarak parayı harcamak zorundalar. Giderleri de artıyor. Belli bir büyüme hızına ulaşamazlarsa bir sonraki yatırımı bulmakta da zorlanabiliyorlar. Mesela 10 tane yatırım yapılan girişimden belki bir tanesi, iki tanesi başarılı olacak. Arada kapananlar da olacaktır. Buna hazırlıklı olmalısınız. O yüzden bence portföyün Bitcoin ve girişimlere, işte fon bulucu gibi yapılar üzerinden yapılan yatırımlar portföyün %5'ini 10'unu geçmemeli diye düşünüyorum. Evet, portföyümün yüzdesel dağıtımını anlatmış oldum. Özet geçiyorum. %10 metal emtia, %10 tarımsal emtia, %20 Amerikan borsası, %60 da Borsa İstanbul'da param duruyor.
Bunlara yatırım yaparken borsamız dışındakilerde ben yatırım fonlarını tercih ediyorum. Birçok metal emtia var. Ben gümüş ne olacak, platin ne olacak, teknik analizde şöyle formasyon var, işte şu endüstride kullanılıyor, şöyle bir açık var gibi vaktimi işte böyle analizlere harcayamam ve öyle bir bilgi birikimim de yok. O yüzden benim burada genel olarak metal emtiaların artacağını öngördüğüm için bunlara yatırım fonları ile ulaşmayı, yatırım yapmayı tercih ediyorum. Tabii tamamen tercih sizin. Metal emtialar, tarımsal emtialar ve Amerikan borsalarına yatırım yapan güzel yatırım fonları var. Bazıları ülkemizdeki bankaların sunduğu fonlar da var. Bazılarını da Midas üzerinden işte ETF dediğimiz yurt dışındaki yatırım fonlarından alarak ulaşabilirsiniz. Evet, geldik işin zevkli kısmına. Paramın %60'ı borsada dedim. Burada hangi hisseleri beğeniyorum bunu anlatacağım. Benim portföyümde değişebilir. O yüzden sadece burada böyle bir hisse ismi duyup gidip ezbere almayın. Ben tamamen burada size örnek olarak neleri takip ettiğimi, nasıl hisseleri beğendiğimi anlatmaya çalışacağım. Ben şimdi borsa portföyümü ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Genelde birçok kişinin de bunu yaptığını gördüm, işe yaradığını düşünüyorum. Temettü ve büyüme olarak. Niye böyle yapıyorum? Bazı büyüme hisseleri çok yüksek potansiyel barındırıyor. Acayip yatırım planları var ama temettü dağıtmıyor. Şimdi sırf temettü vermiyor diye de onları kaçırmak istemiyorum. Çünkü ülkemizde temettü genelde yılda bir defa ve daha düşük oranlarda dağıtıldığı için asıl olan şirketin büyümesi. Şirket büyürse temettü onun etkisini katlıyor. Mesela şirket 2 kat büyüdü. Siz temettüyle payınız %50 arttı. Bir anda 3 kat kazancınız oluyor. Yani temettü çok önemli. Temettü dağıtan şirketlerde olmanız çok çok önemli. Ama iyi büyüme potansiyeli olup temettü dağıtmayanları da portföye dahil etmek gerekiyor. Evet, önce temettü portföyünden başlıyorum. Buradaki ilk hissem Vestel Beyaz Eşya. Vestel Beyaz Eşya'nın piyasa değeri 16 milyar TL, net faaliyet karı 2.4 milyar TL. Yani faaliyetlerine göre ben bu hisseyi ucuz buluyorum. Üzerine bir de yeni bulaşık makinesi fabrikasını bitiriyor. Son senelerde kapasite artışları yaptı. Kapasitesini %50 arttırdı. Elbette ki dövizin baskılanması, Avrupa'da talep daralması vesaire Vestel'in işlerini son dönemde kar olarak özellikle baskılamış durumda. Ama bu sürekli böyle sürmeyecek. Bir noktada döviz dengelendiğinde, Avrupa yeniden satın alımlarına başladığında bu şirketin karı oldukça hızlı artacaktır diye düşünüyorum. O yüzden şimdiden ben buna yatırım yapmayı uygun görüyorum. Bir diğer beğendiğim temettü şirketi Aksa. Aksa'nın piyasa değeri 24 milyar TL, net faaliyet karı 3.7 milyar TL. Yani net faaliyetlerine göre bu da ucuz bulduğum şirketlerden.
Üzerine kimyaya olan talep sürekli artıyor. Çünkü burada ülkemizin işte ithalat açığı var. Ülke büyüdükçe kimyasallara talep, kimya ürünlerine talep sürekli artacak. Aksa da bu alanda, kendi alanında özellikle tekel gibi. Yani burada belli bir teknolojiye sahip üretimler yapıyor. Son zamanlarda zaten kapasite artışları da yaptı talebe yetişmek için. İşte Aksafil ve akrilik elyafta yeni tesisler, yeni üretim hatları devreye aldı. O yüzden ben Aksa'nın da büyümeye devam edeceğini düşünüyorum. Bir diğer beğendiğim temettü hissesi Enerjisa. Yıllardır %5'in üzerinde temettü dağıtıyor. Şahane. Piyasa değeri 38 milyar TL, net faaliyet karı 8 milyar TL. Yani faaliyetlerine göre de ucuz bir hisse. Türkiye'deki dağıtılan elektriğin 1/4'ünü tek başına dağıtıyor. Tabii ki Türkiye geliştikçe, büyüdükçe Enerjisa'nın geliri artacak. Çünkü gelişmiş ülkeler daha çok elektrik kullanır. Ülke geliştikçe elektrik kullanımı artar. Aynı zamanda bir iştirakı var eŞarj adında. Bu da elektrikli araçlar için üretim, işte şarj istasyonları yapıyor, dağıtım şebekesi vesaire. Elektrikli araçlardan olacak bir büyüme potansiyeli de var Enerjisa için. Evet, şimdi büyüme şirketlerine geçiyorum. Yani hızlı büyüme potansiyeli var, hızlı büyüyor ama temettü ya dağıtmıyor ya da az dağıtıyor. Tabii bu şirketler yatırımları bitince geri temettü dağıtmaya dönebilir. Geçmişlerinde bazılarının yüksek temettü verimleri var. Hiç dağıtmayacak diye düşünmeyelim ama bu aralar, bu yıllar yüksek yatırım yaptıkları için genel olarak temettü dağıtmıyorlar. İlk beğendiğim büyüme hissesi TAV. TAV'ın piyasa değeri 28 milyar TL, net faaliyet karı 3.9 milyar TL. Faaliyetlerine göre ucuz buluyorum. Tabii TAV için benim için en önemli konu aslında yatırımlarla büyüyor olması. Özellikle dünyada havayolu trafiğinin çok hızlı arttığı bölgelerde yatırımları var. Orta Asya'da, işte ülkemizde Ankara, Antalya, Kazakistan, Almatı gibi böyle çok hızlı büyüyen havalimanlarının işletmesine sahip oldu. Sadece sahip olmakla yetinmiyor. Buraya da büyük yatırımlar yaparak kapasitesini artıracak. Geliri sürekli artacak burada. Çok çok büyük yatırımlardan bahsediyoruz. O yüzden TAV'ın güzel bir büyüme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bir diğer beğendiğim büyüme hissesi de Alarko. Alarko'nun piyasa değeri 30 milyar TL, 2022 dönem karı da yaklaşık 12 milyar TL. Karına göre oldukça ucuz bulduğum bir firma. Bu sene de bu karı belki çok arttırmasa da devam ettirecek diye düşünüyorum. O yüzden ucuz bence. Alarko'nun ama benim için asıl değerli olan kısmı büyüme kısmı. Şirket bir dönüşümün içinde, şu an daha enerji ağırlıklı bir geliri var. Birkaç sene içinde iki yeni iş kolu buna ekleyecek. Bir tanesi de tarım ve gıda. Bu kesinleşti. Tarım ve gıdaya da 600 milyon dolar yatırım yapacak. Sürekli ardı ardına şirketler satın alıyor. Özellikle tarım, seracılık alanında şirketler satın alıyor. Beni Alarko konusunda da heyecanlandıran kısım bu büyüme potansiyeli. Bir diğer beğendiğim, büyüme potansiyelini iyi bulduğum şirket de Doğan Holding. Şimdi Doğan Holding'in bu listede olması sizleri şaşırtabilir. Ama son zamanlarda önemli bir gelişme oldu. Şirket Aytemiz'i, akaryakıt şirketini satıyor.
Bir zamandır aslında dönüşmek istiyordu. Portföyü çok karışıktı. Çok farklı sektörler vardı. Ne iş yaptığı, neye odaklanacağı vizyon tam olarak anlaşılmıyordu. Aytemiz satışıyla beraber belli bir sektörden çıkış yapmış oldu ve diğer sektörlere artık abanacak. Bunların içinde de en önemlisi bence enerji. Doğan Holding'in dörtte birini Galata Wind gibi düşünebilirsiniz. Galata Wind'in de kapasitesini arttırma planı var. 2 katına çıkartacaklar. Buraya büyük yatırımlar yapılacak. Bence bu çok önemli. Özellikle çok büyük bir nakit varlığı var. Aytemiz satışıyla beraber 600 milyon dolar net nakit döviz paradan bahsediyoruz. Bu parayı da elbette ki enerji ve diğer sektörlere yatırımda kullanacaktır. O yüzden de şirketin iyi bir büyüme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Şirketin piyasa değeri 25 milyar TL, net faaliyet karı 3,3 milyar TL. Yani faaliyetleri de karlı olan bir holding. Bunun üzerine işte enerji alanlarına büyük yatırımlar yaparsa, net nakit parasını daha verimli, güzel geleceğin sektörlerine kullanırsa burada da önemli bir büyüme potansiyeli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, kendi portföy dağılımımı ve neye nasıl yatırım yaptığımı sizlere anlatmış oldum. Burada paylaştığım şirket isimleri birer örnek. Kendi portföyümü ne yazık ki açıklayamıyorum. Yüksek takipçi sayısı olduğu için şirketlerde, hisselerde bir harekete sebep olmak istemem. Ama neyi nasıl analiz ettiğimi sizlere anlattım. Oldukça basit bir mantık yapısıyla şirketin değeri, faaliyet karı, temettüsü ve gelecek yatırım planları gibi çok basit temel kriterlere bakarak aslında siz de orta vade şirketleri bulabilirsiniz. Eğer ki bu tarz bilgiler sizlere faydalı oluyorsa lütfen videoya bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca siz kendi portföyünüzü nasıl yönetiyorsunuz, nelere hangi yüzdelerle yatırım yapıyorsunuz lütfen yorumlara yazın. Buradaki tüm paylaştığım bilgiler de benim kendi kişisel düşüncem olup yatırım danışmanlığı kapsamında değil. O yüzden sadece buradaki bilgilere bakarak yatırım kararı vermeyiniz. Teşekkürler.